Uh! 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 Sen ben hep dayıdaydım ben panik atakla çıktım. Yatarken kendimi alkole verdim. Kolonya içekten annem tuttu benim doğumdan ana dönmeyeceğim kavguya. Psikolojimi bozdunuz ulan Depresif bu şarkıyı Bana benim sektiniz Küçük yaşta beni siz delirttiniz Delirttiniz ulan Delirttiniz ulan beni Delirttiniz ulan Dağılırlar Psikoloji bozuldular Küçük kız Ne haber ha? Dün niye gelmedin <laughs>